Emekliye yıllık 6000 TL. Hükümetin salgın nedeniyle emekçilerin yanında olduğu ve emekçilerine desteklediği bir ortamda emekliye yıllık 6100 TL değerli izleyenler. Evet, yepyeni bir yayına karşınızdayız. Biliyorsunuz salgın nedeniyle emeklilere önemli bir adım atıldı. Emeklilerimiz salgın nedeniyle 1500 TL'ye kadar bir ilk intibak zammıyla tanıştılar. Emeklilerde 900 küsür TL alanlar dahi vardı. Ve bir gün baktılar ki birinci intibak açıklandığında 1500 TL'ye varan, aylık 600 TL'ye varan bu zamla birlikte gerçekten mutlu oldular. Emekliye yıllık 6000 TL'lik bu artışın kaynağı emekliyle ilgili yapılan çalışmaların yürütüldüğü bir reform paketinin ilk kısmıydı. Salgın nedeniyle erkene alındı değerli izleyenler. Muhalefetten seçim meydanlarında gelen çok yoğun eleştirileri not eden hükümetin emekliyle ilgili intibak çalışması yaptığı, gizli bir intibak çalışması yaptığı aşikardı. Tabii ki bu gizli çalışma ne olursa olsun tabii ki bir şekilde ortaya çıkıverdi. İlk kısmı uygulandı. 900 küsür TL alan emeklilerin bir anda 1500 TL'ye çekilmesi ve bu zamma kavuşması ikinci intibak zammı almak isteyen emeklilere de heyecan oluşturdu. Tabii ki mutlu oldular. İlk emeklilerin aldığı 900 küsür TL alan bir emeklinin aylık aldığı zammın yıllık ortalaması 6000 TL yapmakta. Azımsanacak bir rakam hiç değil. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemde artık 2020 yılında emekliler için yıldız bir döneme giriliyor. Emekliler için yepyeni bir döneme giriliyor. Emekliler gerçekten bu dönem çok şanslı. Düşük maaşlıların en az asgari ücret seviyesine çıkarılması için yürütülen gizli çalışma ilk meyvesini 1500 TL'lerde verdi. Amaç o maaşları tolere edilen bir seviyeye çekmek ve daha sonrasında yüksek bir duruma getirmek. İkinci intibakta da 1500 ila 2900 TL arasında maaşların zamlanması hedefleniyor. 2000 TL'ye kadar olan, evet değerli izleyenler. 4D ile ilgili de değineceğim değerli kardeşim, ayrı bir yayında mutlaka 4D ile ilgili de değineceğim. Emeklilere yapılan zam gibi 4D arkadaşlarımıza da zam gerekiyor. Emekliler bir kısmı sevindirildi. Sıra ikinci sırasında. İkramiyeler 1 Nisan'da, haberiniz vardır. Ayrıca kredi kartı ve bireysel kredi borcu olan emeklilerimizin Tabii ki imdadına yetişen güzel düzenlemeler açıklanıyor. Özel bankalarında 1-2 güne açıklama yapması bekleniyor. Sağlık Bakanlığı'nın söylediği ek ödemeler, ek ödentiler sağlık personelini kapsıyor. Muhtemelen kadrolu sağlık personeli olacak. Ama ek bir genelgeyle 4 değerlerde faydalanabilir. Yüksek tavandan performans ödemesi alanlar faydalanacak. Evet değerli izleyenler, tavandan ücret ödenecek. 3 ay boyunca sağlık personeline tavandan ücret ödenecek. Bunun için 4,5 katrilyon eski parayla kaynak aktarıldı. Değerli izleyenler, emekli için 2020 yılı yepyeni bir yıl. Emekli için 2020 yılı heyecan verici bir yıl. Emekli için 2020 yılı gerçekten heyecan verici. Evet değerli izleyenler, 900 küsür TL alan bir emeklimizin 1500 TL'ye çekilmesi her zaman olduğu gibi bizleri memnun etmiştir. Niye? Yıllık olarak hesapladığımızda verdiğimiz rakam gerçektir ve tam da isabettir. Çünkü düşünebiliyor musunuz? 1000 TL alan bir emeklinin 10 aylık olduğu zaman 500 TL'de 5000, evet 6000 TL'ye tekabül etmektedir. Evet değerli izleyenler, ben yıllık dedim. Aylık bir zam demedim değerli kardeşim. Yıllık zamın ortalaması 1500 TL'ye kadar olan maaşları bir hesapla. Ondan sonra bunları 12 ile çarp. Bir zahmet olacak değerli kardeşim. Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim. Evet arkadaşlar, değerli izleyenler, emeklilerle ilgili birinci intibak, evet. Birinci intibakla ilgili adım atıldı ve birinci intibakla beraber değerli izleyenler yepyeni bir adım atılıyor. İkinci intibak yasası da bekleniyor. İkinci intibakla beraber emeklimize gerçekten önemli bir yön gelecek. İkinci intibakla beraber emeklimize gerçekten önemli bir ivme kazandıracak. İkinci intibak emeklimize güç verecek. İşte bu gibi hususları değerlendirdiğimizde gerçekten yepyeni bir döneme geçiyoruz. Emekliler için önemli bir döneme geçiyoruz. Emekliler 1000 TL'lik ikramiyelerini 1 Nisan'da alacaklar. Kredi ve bireysel kredi borçları ve kredi kartı borçları öteleniyor. Özellikle 90 günlük takip süresi 180 güne çıkarıldı. Emekliler için yok yok değerli izleyenler. Emeklilere hak var, emeklilere zam var. İşte soracağınız ne varsa gelişmelerle ilgili karşınızdayım ve sizlere bilgi vermek için buradayım. Yıllık ortalamayı hesapladık. Bazı arkadaşlar aylık sanıyor. Yıllık kazancı değerli izleyenler emeklinin bu. Mesela 1300 TL alan bir emeklinin yeni aldığı intibak zammıyla birlikte 2000-2400 TL'lik yıllık kazancı olacak. Düşünebiliyor musunuz değerli izleyenler? Bunu kimse küçümseyemez. Emekliye verilen bu güzel adımı kimse küçümseyemez. Emekliye verilen bu desteği kimse küçümseyemez. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı Videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmak için videonun hemen altında abone ol tuşuna basıyorsunuz ve abone oluyorsunuz değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili SSK, Bağkur hepsini sorabilirsiniz. Evet değerli kardeşim ne demiş? İnşallah ikinci intibakta gelir de emekliler. Tabii ki bakın, emeklinin bir kısmını sevindirip de diğer kısmını küstürmek olur mu? Emeklilerin 3-4 milyonunu sevindirip de geri kalanını küstürmek olur mu? Hayır. Emeklilerin birçoğu bu yasayı bekliyor, bu çalışmaları bekliyor ve gerçekten bunlar oluştukça da mutlu oluyor. Emeklilerin mutlu olması hepimizin mutlu olması. Emekçiler hepimizin bir gün emekli olacağı yerdeler. O zaman onları güçlendirmemiz gerek. O maaş avansla ilgili gelişmeyi de aktarayım. Her an yayınlanabilir değerli kardeşim. Bunun için biraz geç almışlardı. Sadece emekli olmak isteyen, işte emeklilik dilekçesi veren ve emeklilik dilekçesi verdiğinde emekliliği gecikenlere 10 maaşa kadar avans kredi, 3 maaşa kadar da faizsizdi. Bunun genişletilmesi düşünülürken bu salgın olayı bunu da tetikledi. Birkaç gün içerisinde emekliye 10 kat maaşa kadar avans kredi verilebilir. Neden verilecek emekliye bu kredi? Şundan. Biliyorsunuz gecekondu yerlerinde, birçok metropollerde, ücra köşelerde anne babası işsiz bırak, işte çocukları işsiz kalan, yani evli çocukları işsiz kalan ailelerde emekliler can simidi oluyorlar. Garanti gelir ve haneye gelir girdiği için bir sosyal rahatlama oluyor. Emekliler de bu yüzden bu salgın döneminde can simidi gibi görülüyor. Emekli güçlendirilecek. Emekli maaşları ücretler seviyesine ulaştırılacak. İşte bu husus çok önemli. Emekliyi anlamak, emekçileri anlamak gerek. Çünkü sağlık ve afiyet el verdikçe biliyorsunuz emekliler de tabii ki hepimiz bir emekli adayız. Allah nasip ederse. İşte değerli izleyenler, Türkiye'mizde ne yazık ki her şey bu konuda birçok kişi yanlış anladı. Çünkü emekli oldukça insanın ihtiyaçları çoğalır. Emekli oldukça değerli izleyenler ihtiyaçlar çoğaldığı gibi tabii ki belli yönlerden de çabalar çoğalır, ihtiyaçlar çoğalır. Bunların hepsini bilmek gerek. Bunların hepsini anlamak gerek. İşte bunları anladığımız zaman, bunları bildiğimiz zaman anlarız. Emekliyi anlamak gerek, emekli için çabalamak gerek. Çünkü emekliler gerçekten ihtiyaç sahibi, dar maaşlarla, düşünsenize 1200 TL alan bir emeklinin İstanbul'daki yaşantısını. Bunlar söze belki boş gelir. Bunlar belki anlatırken biraz kulağa rahat gelir. Ama işi yaşayan bilir, işi bilen bilir. Adı üstünde aylık almaya gidiyor. 1300 TL ile İstanbul'da. Ben aylığımı çekeceğim diyor. Düşünsenize aylığı o gün buhar oluyor. Neden?
Yakıta gidiyor. Neden? Kiraya gidiyor. Belki çocuğun üniversite masrafına gidiyor. Belki çocuğunu evlendirecek durumu yok. Demek istediğim o kadar çok sıkıntı var ki, demek istediğim o kadar olay var ki emekliyi güçlendirmek gerek. Emeklileri güçlendiren ülkeler müreffeh ülkelerdir. G7 ülkelerine bakın. Dünyanın dört bir tarafında emekliler cirit atıyor. İşte bunları görünce mahallemizden çıkamayan emekliye destek olmak gerek. Evet değerli izleyenler, emekliler için yepyeni bir dönem ve yepyeni bir dönemin işaret adımları. Bu intibak ek ödeme hariç mi hesaplanacak? Ek ödeme içinde mi? Değerli kardeşim, ek ödeme maaşa oransal olarak artacak. Zaten bu husus hep böyle oldu. Maaş baz alındı. Bu ek ödemesiz maaşın çıplak maaşın artışıyla gerçekleştirilecek. Ek ödemede bu artan maaşın oranına bakılarak artırılacak değerli izleyenlerim. Hocam 1354 maaşım ek ödeme şöyle maaşım 1500 TL oldu, hayırlı olsun. Nisan'da 1500 TL alacaksın. Şimdiden hayırlı olsun. Haberin vardır belki ama ben de buradan teyit edeyim. Ek ödemende 1500 bandına çıplak maaşın geçtikten sonra o ek ödemede aynı oranda onun yüzdesi olarak yansıyacak. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönem açılıyor. Emekli artık ara dönemde de zamlar almaya başladı, refah payı almaya başladı veya ben birinci intibak diyorum, bu ilk intibak diyorum. İkinci intibakı Mayıs'taki emeklilik reformunda bekliyoruz. Bakalım değerli izleyenler ne gibi bir adım olacak? Bakalım emekliye ne gelecek? Bakalım emekli ne kazanacak? İşte bunların hepsi bizler için mühim adımlar. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemde güçlü adımlarla ve güçlü yarınlara koşmak işte bu vesileyle gerçekleşir. Emeklilerin daha iyi şartlara gelmesi bu vesileyle gerçekleşir. Emekliler böylelikle daha güçlü yarınlara koşarlar. Emeklileri anlamak, emeklileri bilmek gerek. Emeklilerin yıllık tabii ki ve bir zam aldığında yıllık ne kadar kazancı oluyor? Karşıda tabloda görüyorsunuz. Emekliye işte bu verilen zammın yıllık yansıması bu. İşte emekli zam aldığı zaman yıllık kazancı bu. Hiçbir zaman küçümsemeyeceğiz. Emekliye desteği esirgemeyeceğiz. Emekli Mayıs'ta gerçekten ikinci intibak aldığında gerçekten evet, Tayyip Baba'ya teşekkürler. İnşallah ikinci intibak da verir. Evet, ikinci intibak da gelecek değerli emekliler. Emeklileri destekleme kararı alındı. Emeklilere yönelme kararı alındı. Bu da tabii ki çok büyük bir müjde. Çok büyük bir adım olsa gerek. Çünkü muhalefetin seçim meydanlarında muhalefetin elinden almak istiyorlar.
Değerli kardeşim, emekli dul ve yetimlerle ilgili Mayıs'taki emeklilik reformunda önemli adımlar atılacak. Evet, emekli dul ve yetimlerle ilgili adım Mayıs'taki emeklilik reformunda olacak. Buradaki maddeler ve katsayılar hesaplanacak ve bunlar da yansıyacak. Bunu mutlaka unutma. Mayıs'a çok fazla kalmadı. Zaten Nisan'a girdik sayılır. Çok fazla yok. İnşallah güzel adımlar gelecek değerli izleyenler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı unutmayın. Emekli kardeşlerinizle, emekli sayfalarında paylaşın. Emeklinin sesi bir olsun, emeklinin sesi güçlü olsun. Emeklinin sesini duyurmak için çok çalıştık. Evet, emekliye zammın bir lüks olmadığını, bir lütuf olmadığını, bir gereksinim olduğunu haykırdık. Çünkü emekli aldığı zam yüzdelik az olmasın, seyyanen olsun dedik. Örneğin 5000 TL alana %10 verip 1000 TL alana da %10 verirsen makası açarsın, huzursuzluğu açarsın, arttırırsın. 5000 TL'ye %10 verirsen 500 alır, 1000 TL'ye %10 verirsen 100 alır. Burada adalet olmaz. Artık bu yanlışa son verilmeli dedik. Emekli STK'lar açıklama yaptı. Hükümete yazı yolladılar. Dediler ki yüzdelikten vazgeçelim, seyyanene geçelim. Emeklinin sesini duyurmaya devam edeceğiz sonuna kadar. Çünkü 1500 TL ile gel geçin. Çocuklar büyümüş. Evdeki masraflar çoğalmış. Evlenecekler. Bu emekliler ne yapsın? Büyük şehirdeyken sihirli değnek mi var ellerinde? Ne yapacaklar? Gökten para mı yağacak? İşte emekliyi anlamak gerek. İnsanların dünyasına girmek gerek. Empati yapmak gerek. Kolay değil. Bu insanlar vatanına milletine sevdalı. Bu insanları anlamak, emeklilik ikramiyesi gibi sosyal adımlarla güçlendirmek gerek. Tayyip Baba bizim yüzümüzde güldürür. Evet değerli kardeşim, evet Sayın Melih Hanım, size ne kadar geliyor maaş şu anda, ne kadar maaşınız var? Evet değerli izleyenler, emeklilerin yüzünü güldürmek ve 2020 yılında emeklilerin daha güçlü yarınlara koşması ve ücretler seviyesine, en az maaşı asgari ücret seviyesine ulaştırılması için çok yoğun bir yayın fırtınası gerçekleştiriyoruz. Emeklinin ilgili yaptığımız yayınlar pür dikkat siyasi danışmanlar tarafından takip edilmekte ve toplumun nabzı ölçülmektedir. Çünkü emeklinin hakkıdır. Emeklinin tabii ki en doğal hakkıdır bunlar. Evet, salgın nedeniyle düşük maaş alan bu emeklilerimizi, özellikle yaşlılarımızı unutmamalıyız. Onlar bu milletin onuru, bu milletin gururu. Bu değerli vatandaşlarımızı güçlendirmek gerçekten güzel bir adım, gerçekten mühim bir adım. Çünkü emekliye verilen para piyasaya akmakta, piyasadaki çark dönmekte, esnaf kazanmakta, komisyoncu kazanmakta, üretici kazanmakta, bankacılıkta bu likidite akışında güçlenmekte. İşte bunların hepsini değerlendirdiğimizde bilinçli tüketimi teşvik eden kesimlerimizi güçlendirmek gerek. Evet, o üçgen periyodu vardır ekonomistlerin. O göbek kısmını ekonomide güçlendirmek gerek. Orta sınıfı güçlendirmek gerek. Esprili bir dille de şekillendirsek işin gerçeği bu. Evet değerli izleyenlerim.
Emeklilerle ilgili bu coşkulu yayınlarımızı arkadaşlarınızla paylaşın. Sosyal medyalarınızda paylaşın. Emeklilerin ne kadar güçlü olduğu, oy güçleri ne kadar olduğu, 13 milyon sesini haykırın. Evet emekliler, hepiniz bir olacağız, bir olacağız, dir olacağız. Sesimizi daha güçlü çıkaracağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sesinizim, sesinizim, sesinizim. Görüşmek üzere.